elli sekizinci sorumuz A B C bir üçgen A D ile A D ile A C eşitmiş. Yani şuralar eşit arkadaşlar. B D ile E C eşitmiş. B D ile E C yani şurayla şuranın eşitliğini vermiş. E C D açısı E C D açısı şurası on beş derece olarak verilmiş. A C D açısı kaç derecedir diye soruluyor. Yani şuradaki açıya ihtiyacımız var. Şimdi dikkatli bakacak olursak şurada bir açıortayımız var arkadaşlar. Peki bu açıortayımız A E uzunluğu açıortay olduğu için, bu da ikizkenar üçgen olduğu için, yani A D C ikizkenar üçgen ve A E açıortay olduğu için aynı zamanda A E kenarortay olmalı ve yükseklik olmalı arkadaşlar. A E yükseklik de olmalı. Çünkü ancak ikizkenar üçgende bu üç uzunluk, üç tane yardımcı eleman aynı uzunlukla ifade edilir. Yani şurası arkadaşlar dik olur. Şuralar birbirine eşit olur. Şimdi şöyle yapalım. Şuradaki E noktasıyla D noktasını birleştiren bir doğru çizelim. Şöyle D E doğrusunu çizdik arkadaşlar. D E doğrusunu çizdiğimiz zaman buradaki oluşan A D E C A D E C bir deltoid olur arkadaşlar. Çünkü şunlar köşegenler birbirine dik. Şurası ikizkenar üçgense o zaman D E ile E C de birbirine eşit olacaktır. Yani şurası da eşit olur. O zaman şurası da on beş derece olur. on beş on beş şurası otuz derece yapar. Yine ikizkenar üçgen olduğu için şurası otuz derece olur. otuz otuz şurası arkadaşlar. Bakın otuz on beş pardon. otuz ile on beşin toplamı. Burası kırk beş derece olur. Dolayısıyla A D ile A C eşit olduğu için e, şuradaki açımız da yani A C D açısı da kırk beş derece olacaktır. Yani doğru cevabımız B seçeneği